Kimsem yoktur senden başka, senin sevdan bir bambaşka. Kimsem yoktur senden başka, senin sevdan bir bambaşka. Sana gelip ölsem keşke, mecnun etti sevdan beni. Sana gelip ölsem keşke, mecnun etti sevdan beni. Tek zincirim sana getir, perişanım işim bitir. Gittiğin yerlere götür, vurgun etti sevdan beni. Gittiğin yerlere götür, vurgun etti sevdan beni. Tek zincirim sana getir, perişanım işim bitir. Gittiğin yerlere götür, vurgun etti sevdan beni. Gittiğin yerlere götür, vurgun etti sevdan beni. Bir nazarın yaktı beni, seni sevmek oldu beni. Bir nazarın yaktı beni, seni sevmek oldu beni. Unutamam kalsın seni, yangın etti sevdan beni. Unutamam kalsın seni, yangın etti sevdan beni. Tek zincirim sana getir, perişanım işim bitir. Gittiğin yerlere götür, vurgun etti sevdan beni. Gittiğin yerlere götür, vurgun etti sevdan beni. Tek zincirim sana getir, perişanım işim bitir. Gittiğin yerlere götür, vurgun etti sevdan beni. Gittiğin yerlere götür, vurgun etti sevdan beni. Kovma beni gidenlere, aşkın ciğerimde yare. Kovma beni gidenlere, aşkın ciğerimde yare. Kurbanım ben yüz bin kere, hasret etti sevdan beni. Kurbanım ben yüz bin kere, hasret etti sevdan beni. Tek zincirim sana getir, perişanım işim bitir. Gittiğin yerlere götür, vurgun etti sevdan beni. Gittiğin yerlere götür, vurgun etti sevdan beni. Tek zincirim sana getir, perişanım işim bitir. Gittiğin yerlere götür, vurgun etti sevdan beni. Gittiğin yerlere götür, vurgun etti sevdan beni. Ağam sensin bense köle, ayak vurdu gonca güle. Ağam sensin bense köle.